GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte patatesli bazlama yapacağız. Onun için malzemelerimiz 2,5 su bardağı un, 1 çay bardağı suyumuz var, 1 çay bardağı sütümüz var, 1 tatlı kaşığı mayamız var, 1 tatlı kaşığı tuzumuz var, 3 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. 5-6 tane de küçük küçük patateslerim, 5-6 tane de patatesim var. Bunlara tuz atıp ocağıma koydum. Tuz atıp haşlayacağım. Patateslerimiz haşlanırken biz de hamurumuzu hazırlayacağız. İçi içinde bir tane soğanımız, 1 yemek kaşığı salçamız, 4 yemek kaşığı sıvı yağımız, karabiber, kırmızı biber, toz, kimyon ve tuzumuz var. Bu yaptığımdan 4 tane çıkacak arkadaşlar. Siz sayıyı ona göre artırırsınız. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Etrafını. Benim bu kaşığım çay kaşığı olduğu için 2 çay kaşığı koydum. Mayamızı koyuyoruz. Mayamızı koyduk. Sütümüzü mayamızı aktifleştireceğiz. Mayamız eridi. Şimdi suyumuzu koyalım. Sıvı yağ 3 kaşık sıvı yağımızı da koydum. Yumuşak bir hamur olsun. Hamurumuz mayalanırken biz de soğanımızı doğrayıp salçayla buluşturacağız. O arada da patateslerimiz haşlanacak. Patatesimizi soğutmamız gerekiyor. Sıcak sıcak koymayalım. En azından ılık olsun. Biraz da bangonun üstünde yoğuralım. Daha sonra üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hamurumuz mayalanırken ben de içine soğanını yapıyorum. Bir taraftan da patateslerimiz haşlanıyor. Küçük küçük doğrayalım arkadaşlar. Salçamızı koyacağız. Baharatlarını koyacağız. İsterseniz siz kendi damak tadınıza göre baharatlarını değiştirebilirsiniz. Ben tuz, karabiber, kırmızı biber, kimyon koyacağım. Soğanımız oldu. Şimdi ocağımıza koydum.
Yağsını koyacağım. 5 kaşık koydum ben. Şimdi tuzunu da atalım daha çabuk. 1 çay kaşığı atalım. Daha sonra bakarız. Patateslerini koyunca ona göre tuz ilave edebiliriz. Soğanlarımız oldu. Şimdi salçamızı koyacağım. Biraz da soğanımızla salçamız beraber olsunlar. 4 yemek kaşığı su koyacağım baharatlarımı koyduktan sonra, ama tabii ki salçanız eğer el salçasıysa, hazır salçaysa bu su oranı farklılık gösterebilir arkadaşlar. Baharatlarını atayım. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Benim toz biberim acı. 1 çay kaşığı kimyon. Yine 1 çay kaşığı karabiber koyalım. Baharatları koyunca fazla pişirmeyelim arkadaşlar. Baharatlar yanınca biliyorsunuz zehir olur. Bak mesela ben şimdi buraya 4 kaşık koymuştum. Bu suyum az geldi. Çünkü benim salçam hazır salça. O yüzden dediğim gibi siz hazır salçalar daha çok su istiyorlar. O yüzden ona göre koyun yani suyunuzu. Birazcık da böyle pişireceğiz. Soğanlarımız pişsin diye. Biraz da böyle pişsin. Ondan sonra ocağımı kapatacağım. Şimdi patateslerim haşlanmış mı diye siz de böyle bakabilirsiniz. Çatalı batırdığımız zaman içine rahatça giriyorsa patateslerimiz pişmiş demektir. Şimdi benim patateslerim biraz daha pişmesi gerekiyor. Patateslerim haşlansın. Soyduktan sonra tekrar görüşelim. Patateslerimiz haşlandı. Ocağımızı kapatıyorum. Suyunu süzeceğim. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Ondan sonra da kabuklarını soyacağım. 4 tanesini ben ezeceğim. Bakacağım, ona göre şey yapacağım. Çünkü hamurum 4 beze yaptım. O yüzden kalsa da önemli değil arkadaşlar. İçiniz artarsa fazla olmuş diye üzülmeyin. Bu içle isterseniz gözleme de yapabilirsiniz. İsterseniz pişi hamurunun arasına koyup kızartabilirsiniz. Çok güzel olur. Denemenizi de tavsiye ederim bu arada. Patateslerimiz sıcakken ezmesi daha kolay olur. O yüzden patateslerimiz iyice soğumadan ezersek daha rahat ederiz. Şimdi patateslerimiz ezildi. Gördüğünüz gibi çok kolay oldu. Şimdi soğan Salçalı soğan harcımızı koyacağım. Yine soğumaya bırakacağım çünkü sıcak sıcak olmaz. Karıştırıyoruz güzelce. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Bezelerimizi yaptık. Şimdi hafif böyle bastıracağız. Patatesleri ortasına koyduk. Elimizle böyle bohça yapıp ortada birleştirip güzelce kapatıyoruz. Gibi böyle yapacağız. Tavamızın altında yakalım. Çok fazla un kullanmayalım arkadaşlar. Açabildiğimiz kadar ince açacağız. Piştikten sonra yağlayabilirsiniz. Tereyağı ya da sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Kapatmasını güzel kapatın. Gayet güzel pişiyorlar. Çevirdim, bir tane kaldı. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Gayet lezzetli ve güzel. Patatesli bazlamalarımız hazır. Velibahtımız hazır. Denemek isteyenlere tavsiye ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun. İyi günler.